Gelişmeleri e, düşünecek olursak e, böyle bir durum ortaya çıktı sanki. E, Amerika çok kötü bir sınav vermekteydi zaten bir süredir. Covid on dokuz pandemisinde e, liberal, e, sağ-, neoliberal sağlık politikalarını zaten çok uzun zamandır uygulayan, insanların e, çok basit şeylerden bile korkunç faturalarla karşılaştığı bir ülkeden bahsediyoruz. E, ve Trump'ın bu pandemi sürecinde ele alış biçimi de oldukça eleştiriliyordu. E, çok basit görmesi, işte Çin'den gelen virüs demesi, Çin virüsü de, diyerek bunu bir e, xenofobi haline getirtmesi gibi şeyler varken e, bir olay yaşandı yirmi beş Mayıs'ta, tam işte biz de Gezi direnişinin yıl dönümünü e, anarken e, George Floyd isimli bir e, siyahın e, basit bir e, yirmi dolarlık bir banknotun, e, sahte bir banknot kullanılması ile ilgili bir ihbar sonucu tutuklanması sırasında e, bir polisin dizini boğazına uzun bir süre dayayarak çok e, hunharca diyebileceğimiz bir şekilde ölümüne sebep olması Amerika'da çok büyük yankı uyandırdı. Zaten siyahlara ve genel olarak e, e, azınlıklara yönelik şiddetin Amerika'da ne kadar yaygın olduğunu aslında biliyoruz. Bununla beraber ve özellikle siyahların uzun zamandır e, çocuklardan başlayarak, yani böyle yaş olarak da herhangi bir şey gözetmeksizin e, polis şiddetine maruz kalmasının sonucu insanlar bir patlama yaşadı ve bir e, protestolar zinciri başladı. Gerçekten de çok büyük protestolar oldu. Öyle ki e, otuz Mayıs'tan itibaren on iki büyük şehirde sokağa çıkma yasağı ilan etmek zorunda kaldı Amerika ve ulusal muhafızları çağırdı e, Trump. E, bazı yerlerde bu ulusal muhafızlar protestocularla beraber diz çöktü. Onlarla beraber olduğunu sinyalini verdi. Bazı yerde polisler bunu yaptı. Bununla beraber sivil itaatsizliğin yanı sıra çeşitli şiddet vakaları ve hatta çapulcular takma ismini alan e, gruplar ortaya çıktı derken böyle bir kaosun içine belki diyebiliriz ki Amerika şu anda sürüklendi. Henüz de durulmuş değil ve e, yanlış hatırlamıyorsam e, bir iki gün önce benzer bir vaka yeniden yaşandı. Yani bir siyahın öldürülmesi olayı tekrar evet, oldu.
Tamam.
E, ben böylesi bir giriş yapmış olayım ve sözü Ahmet Hocama bırakayım. Buyurun hocam.
Vallahi bir kere çok teşekkür ederim. Çok güzel bir giriş yaptın. Ee, birçok benim hatırlatma babında e, yani belirtmem gereken noktayı sen çok güzel aydınlattın ve getirdin, kaosa bağladın. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir girişti. Ben de öncelikle ama İşaya Hoca'yı anayım. Ee, İşaya Hoca bizim kuşağın hocasıdır. Birebir benim hocam olmadı ama e, biz onunla daha sonra mesleğe girdikten sonra tanıştık, arkadaş olduk, dost olduk. Onda sevgiyi ve e, derin bir entelektüel e, zenginliği bulduk. Kendisinden çok şey öğrendik ve bu pandemi sürecinde e, haberlerini alıyorduk. İyi götürüyordu. Kendi başka sıkıntıları vardı ama ansızın aramızdan ayrılması hepimizi çok üzdü.
E, onu ben de saygıyla anıyorum ve e, unutulmaması için e, ismini hep anacağımız kişi olarak e, yad ediyorum burada. Şimdi bizim konuya geçecek olursak <clears throat> başlığı seçerken epey düşündüm. Ee, sizinle yaptığımız ilk oturum gerçekten çok e, olumlu, en azından benim ilişkim olan çevrelerde etki uyandırdı. O kadar ki E M O'ya bir daha e, keşke bu böyle girişimde bulunsa da sizi dinlesek dediler. Ben de Barış'la ve sizlerle konuştum. Oradaki olumlu şey şuydu, tam kıvamına gelmişken, yani biz bunu e, tartışacakken zaman yetmedi, bitti. Keşke daha çok tartışmaya zaman kalsa dediler. O yüzden ben bugün biraz mümkün olduğunca kısa tutup soru cevap kısmına daha fazla vakit ayıracağım. Ee, ki bu sefer o tür e, beklentileri karşılayalım. Şimdi devamı niteliğinde de olacak ilk konuşmanın. Bazı şeyleri tekrar etmeye gerek yok. Belki e, eğer YouTube'da duruyorsa e, izleyicilerimiz merak ederse e, o YouTube'a başvurup dinleyip izleyebilirler. Şimdi burada e, başlıkta kapitalist dünya sistemi ve ve ondaki kaostan bahsediyoruz. Şimdi bu aslında teknik bir terim. Dünya sistemi yaklaşımının kullandığı bir terim. Kapitalist dünya ekonomi, kapitalist dünya sistemi, modern dünya sistemi ve bu işte aralarında başlangıçta Fernand Braudel gibi bir Fransız tarihçinin olduğu, Giovanni Arrighi, Immanuel Wallerstein gibi önde gelen e, politik iktisatçıların, sosyologların katkıda bulunduğu ve uzunca bir sürede kendisini bir ekole çevirmiş bir yaklaşım. Tabii ben bu başlığı seçerken ona referans veriyorum ve onların perspektifinden bakıyorum. Dünya sistemi perspektifinden bakıyorum. Şimdi konuyu açmak için iki bin on yedi yılında geçtiğimiz yıl kaybettiğimiz büyük hocalardan Immanuel Wallerstein'in kendi sayfasında, web sayfasında yazdığı kısa bir yorum makalesinden alıntılayarak giriş yapacağım. Şimdi diyor ki hoca, dünyada olup bitenler hakkında kafanız mı karışıyor diyor. Yazı böyle başta. iki bin on yedideyiz. Ben de öyleyim diyor. Herkes de öyle. Bugün dünya durumu kaotik bir dünya sisteminin yarattığı bir gerçekliktir diye yanıtını veriyor. Yani demek ki bugün içinde bulunduğumuz gerçeklik öyle bir gerçeklik ki, kaotik gerçeklik. Yani bunu anlamak mümkün değil. Yani işin fıtratında yok bunun anlaşılabilmesi, doğasında mevcut değil. Kaotik gerçeklik. Kaos ile kastettiğimiz diyor hocam, tüm aktörlerin önceliklerinde sürekli sert dalgalanmaların olduğu bir durumdur. Bir gün belirli bir aktör açısından işler o aktöre uygun bir şekilde gidiyor gibi görünür. Ertesi gün aynı aktör için görünüm çok elverişsiz görünmeye başlayabilir. Ayrıca oyuncuların ertesi gün hangi pozisyonda yer alacağını tahmin etmenin hiçbir yolu yok gibi görünür bize. Aktörler imkansız olduğunu düşündüğümüz şekilde veya en az mümkün olduğunu tahmin ettiğimiz şekilde davrandıklarında tekrar tekrar şaşırıp kalırız.
Ancak aktörler bugün avantajlarını en üst düzeye çıkarmak için hemen her önemli konudaki tutumlarını ciddi bir biçimde değiştirebilirler kaotik durumun bir sonucu için. Böylece bu avantajları elde etmek adına ittifaklarını da sürekli değiştirmek durumunda kalabilirler. Bizi şaşkınlığa sevk eden bu durum. Dünya sistemi her zaman kaos içinde olmamıştır. Aksine modern dünya sistemi her sistem gibi kendi çalışma kurallarına sahiptir. Bu kurallar sistemdeki farklı aktörlerin olası davranışlarını anlayabilmemizi, değerlendirebilmemizi ve tahmin etmemizi sağlar. Davranış kurallarına bu bağlılığıdır ki sistemin aktörlerinin, o biz ona normal çalışan, dengede olan bir sistem diyebiliriz. Böyle bir şey diyor. Şimdi ancak sistem normal operasyonlarını yenileyen bir dengeye geri dönemeyebilir bazen. Ve bu noktaya ulaştığında artık yeni bir dengeye geri dönemiyorsa bizim için sistem yapısal bir krizdedir. Yani bu bir değişim anıdır artık. Böyle bir yapısal krizin temel özelliği kaotik belirsizliktir. Şimdi sert salınımların arkasında bu belirsizlik yaşıyor. Yani aktörler kendileri de belirsizliğin içerisinde olduklarından bugünkü tavırlarını yarın tam karşıtıyla değiştiriyorlar. Bugünkü ittifaklarını yarın tam karşıt kutuptaki e, aktörlerle birleşerek yenileyebiliyorlar. Bu nedenle diyor yapısal kriz çatallanma, bu bir teknik terim, çatallanmaya yol açar ve bu anlamda iki uç şeklinde sonunda nihai olarak karşı karşıya iki kutubu getirir. Ama çatallanma başta iki kutup değildir. Birçok farklı aktörü farklı noktalara çeken bir belirsizliktir bu. Tamam mı? Burada şu son söz bizim için çok önemli bu alıntıda. Sert ve sıklıkla geçici salınımların tahmin edilebilir, ilk anda gözlenebilir özelliklerine bakarak onları anlamaya çalışırsak diyor, o zaman çok yanlış bir değerlendirme yapabiliriz. Bugün hemen önümüzde olup bitenlere bakmayalım. Onların uzun dönemli bir süreçte neden öyle olduklarını anlamak için uzun dönemli bir perspektife bakalım diyor. Ve şunu söylüyor. Analizlerimizi ve eylemlerimizi çatallanma sürecinin ilerleyen taraf, ilerici tarafının mücadelenin orta vadeli çözümünde gerici taraftan daha ağır basmasını neyin mümkün kıldığını anlamaya odaklamalıyız. Tekrar diyorum. Demek ki bu çatallanma sonunda Bütün o ilk anda gözlediğimiz, bizim anlamamızda, anlamamızı zorlaştıran, bizi şaşırtan özelliklerini, e, özelliklerine dikkat etmeyelim. Bunun uzun dönemli iki kutuba ayıracağını e, sürecin ve bu sürecin içerisinde bir gerici tarafın ve bir de ilerici tarafın olduğunu ve bizim işimizin de analizimizin de bu ilerici tarafın ne olduğunu anlamak olduğu şeklinde yapalım diyor analizlerimizi ve eylemlerimizi. Şimdi ben de soruyorum, ilerici kim, gerici kim? Ha, yani hoca orada açık bırakıyor. <laughs> Neye göre ilericilik? Neye göre gericilik? Yani o zaman analizimizi yaparken bu kavramları iyi tanımlamamız lazım. Şimdi ben bunu yanıtlarken çok e, <clears throat> nasıl söyleyeyim e, çok e, önemli bir kitabı referans alarak açmaya çalışacağım. O da geçen konuşmamda kullandığım İzonomi, e, şey Kojin Karatani, Japon e, politik iktisatçı felsefecinin en son çalışması İzonomi ve Felsefenin Kökenleri adlı kitabıdır. iki bin on iki yılında Japonca'da yayınlanıyor. iki bin on yedi yılında Amerika'da İngilizce olarak yayınlanıyor. Türkiye'de de iki bin on sekizde Metis kitaptan çıkıyor. Şimdi de gördüm, çok mutlu oldum. iki bin on dokuzda ikinci baskısını yapmış. İzonomi ve Felsefenin Kökenleri, Kojin Karatani. Şimdi bu o, kitap bugün bizim için o kadar değerli bir referans ki e, deminki soruyu yanıtlamak için çok önemli ipuçları veriyor. Nedir? Biz şimdi karşımızda bir çatallanma olacağını ve tarihi ileri taşıyacak olanla onu e, yerinde tutan ya da daha geriye ittirecek olan güçleri ayrıştırabilmek e, sorunuyla karşı karşıya olduğumuzu söyledik. Yani nasıl yapacağız bunu? Bu, bu soruya yanıt verebilir. Şimdi bunu e, söylemeden önce geçen konuşmamızda bahsettiğimiz bir meseleden e, yola devam edeceğim. O da şu. Hatırlarsınız Financial Times'ın on sekiz Eylül iki bin on dokuz tarihli bir makalesinde o gazetenin e, e, sermayenin çok önemli bir günlük gazetesi, yani onun akıl hocası olan bir gazete ya da gazetelerden birisi, onun baş iktisatçısı Martin Wolf şöyle diyordu. Eğer biz bugünkü kapitalizmi eleştirip rektifiye etmeden, yeniden kurmadan, yeniden düzeltmeden yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorsak bu maalesef istemesek de liberal demokrasinin sonu olacak diyordu. Yani bugün İşte senin demin girişte bahsettiğin neoliberalizm diye bizim adlandırdığımız kapitalizmin bugünkü hali, ki o çalışması, o makalede rantiye kapitalizm diyordu hatırlayacak olursanız. Yani çok küçük bir azınlığın finansal operasyonlarla veya mülkiyet üzerinden topladığı rantlarla zenginleştiği, buna karşılık giderek kronikleşmeye başlayan bir üretkenlik e, yavaşlama, işsizlikte artış ve gelir bölüşümündeki bozuklukla ortaya çıkan bir toplumsal adaletsizlik sorunu. Ve bu noktada diyordu ki Martin Wolf, önümüzde bu süreci yerine, bu ekonomik gidişatı, kapitalizmin bu yapısal özelliğini yeniden üretkenlik artışı, istihdam artışı ve e, toplumsal eşitsizlikleri, gelir bölüşümü adaletsizliklerini düzeltecek şekilde yeniden kurmazsak maalesef sadece büyük bir iktisadi kriz ve çöküntü yaşamayacağız, büyük bir politik kriz yaşayacağız. O da liberal demokrasinin sonu olacak. Yani e, soldan insanların çok kolay söylediği e, bir şekliyle, evet, teorik olarak tartışılabilir, faşizan, totaliter, otokratik, ne derseniz e, bu tür demokrasinin tam zıttı bir siyasal rejimler e, şeyiyle, yelpazesiyle değişik ülkelerde karşı karşıya kalacağız. Yani demokrasi dışında, liberal demokrasi dışında her şey olacak. Şimdi e, bu noktada Kojin Karatani'nin kitabına dönersek kitabın önemini anlıyoruz. Çünkü Martin Wolf'u dinlersek şu var, bugün kurtarmamız ve sorunu çözmemiz için gerekli olan şey liberal demokrasi kurtarmak. Eğer liberal demokrasiyi kurtarabilmek için de kapitalizmi üretken bir şekilde yeniden kurmak. Hı. Ama e, ama sorun şu, belki demokrasinin ve liberal demokrasinin kendisine içkin çok büyük sorunları var. Yani bu demokrasi fetişleştirmesi bu anlamda e, belki de sorunun kendisi. Yani sorunu çözecek olan demokrasiye geri dönüş, demokrasiyi kurtarmak değil, demokrasinin kendine içkin bir yapısal bozukluk, yapısal soruna haiz olduğunu anlamak. Kitap bize bunu gösteriyor. Ve bugün bu konuşmayı yapmak için en doğru yerdeyim. Neden? Çeşme'deyim. Çünkü Çeşme birçok medeniyetin, birçok devletin, birçok imparatorluğun e, mekanı olmuş. Ama bunların içerisinde işte Osmanlısı, Selçuklusu, Lidyalısı, Fenikelisi, şusu busu. Fakat asıl burada en fazla iz bırakmış olan İonya medeniyeti. İonya medeniyeti bu Kojin Karatani'nin İzonomi ve Felsefenin Kökenleri adlı kitabının e, başlangıç noktası. O da şu, izonomi dediği sistem Demokrasiye yakın fakat demokrasiden çok farklı bir sistem. Ve ilk defa İonya'da hayata geçiyor. En azından e, Batı'nın veya bildiğimiz tarihin e, kayıtlarından bunu görüyoruz. İzonomi neyse. İzonomiyi baştan size şöyle tanımlayayım. Kitabı okumadan e, detaylarını burada bu kısa konuşmada size e, anlatmam, belirtmem çok zor. O yüzden e, o, izleyicilerimizin okumasını öneririm. Ama izonomi şu. Bir kere bir güzel tanımı kitapta Karatani'nin verdiği, özgürlüğün sağladığı eşitlik. Bu bir yönetim değil, bu bir toplumsal örgütlenme. Temel ilkesi özgür bireylerin aralarında sürekli eşitlikçi bir ilişkiyi kuracak şekilde örgütlenmelerini gözden geçirip ne yapılması gerektiğine karar verebilmeleri. Burada bireyler var, bunlar özgür. Herkes koşulu olmasa diyor Karatani, izonomi hayata geçmez. Yani eşitlik. Çünkü sözcük anlamı eşitlikçi sistem, eşitliğin George Floyd'un öldürülme meselesi. Şimdi orada çokça dile getirilen ana meselelerden bir tanesi, yani Afrikalı Amerikalıların e, hukukun önünde diğer yurttaşlar kadar eşit bir muamele görmedikleri yönünde. Hatırlayacak olursanız e, George Floyd'un cenaze töreninde e, insan hakları aktivisti bir rahip konuştu. Bu rahip o konuşmada şunu söyledi. Bu ülkede evet bir ceza kapandı mı?
Evet.
Ne oldu? İzliyor musunuz arkadaşlar?
Hocam sizi kaybettik galiba.
Şimdi duyuyor musunuz? Devam edeyim mi?
Şu an bağlantı görünüyor hocam canlı olarak.
Tamam, o zaman devam ediyorum.
Bence devam edin. Şu an ben YouTube'dan sizi takip edebiliyorum.
Tamam. O zaman şöyle, e, bu, bu rahipten bahsediyorduk.
Evet.
E, George Floyd'un anısına e, düzenlenen ve e, protestoları e, bir şekilde e, belirli bir anlam çerçevesinde oturtma amacı güden bu anma ve cenaze töreninde şu söylendi o rahip tarafından. Kendisi Amerika'nın çok önemli insan hakları aktivisti ve e, reformlardan yana çok büyük mücadeleler veren bir kişi. E, o şunu söylüyor, diyor ki e, bu ülkede bir ceza kanunu var ama bu ceza kanunu nedense beyazların lehine kullanılıyor. Yani siz beyazsanız suç işlerseniz ceza almıyorsunuz diyor.
Ee, yayınımızda şu anda bir sorun yaşıyoruz. Hocamızın bağlantısında mı, bizde mi bir sorun yaşıyoruz? Ee, onu e, fark edebilmek için bir yayını durdurmamız gerekiyor. Değerli izleyicilerimizden özür diliyoruz.